Ya keşke ben de annemlerle gitseydim.
Nereye gidiyorsun ya gülüm? Azıcık baş başa kalak kız, kalamadık ha. Hakikat, gülüm.
Ha?
Abi kurban, şu çalışanların neyin hepsini gönder de azıcık baş başa kalak kız.
Abi adamları keyfine göre gönderip duruyorsun zaten. Daha yeni geldiler.
Sana ne kız? İster göndertirim, ister getirtirim. Sana mı soracağım? Ne diyorsam onu yap haydi.
Emredersin ağam. Ben de gideyim istersin. Fazla kalabalık etmeyeyim ha?
Ya saçmalama Dilan, sen gitme sakın.
Tamam tamam. Ben şunları gönderip geliyorum. Şırıngadı barıngadı, şırıngadı barıngadı.
Ya Baran, biz niye ev arıyoruz ki?
Evleneceğimiz için olabilir mi gülüm?
Ya onun için demiyorum. Zaten burada bir evimiz var. Neden başka bir ev arıyoruz?
Ya bu ev yeni değil çünkü. Eski püskü ev. Allah Allah. Ben seninle yepyeni bir sayfa açacağım demedim mi?
E ama burada da yeni bir sayfa açabiliriz. Ya evi yeniletiriz, eşyaları değiştiririz. Ya mis gibi olur bak. Hem yakın olduğu için annemler de bir şey demez ha.
Kız sen ciddi ciddi burayı istiyor musun yani?
Yani eğer senin burada kötü bir anın varsa bilemem ama ben çok sevdim.
Yok yavrum, ne kötü anım olacak. Benim hayatım burada geçti.
E tamam o zaman işte. Ya sen buraya bir el atarsın. Ufak tefek değişiklikler yaparız. <gasps> Var ya mis gibi olur. Mis gibi.
Ufak tefek mi? Kız sen iste, ben bu evi yıkar, yerine daha güzelini dikerim.
Aa, yok yok hayır öyle bir şey yapma sakın Baran. Ya zaten fazla zamanımız yok ki aşkım.
Tamam tamam kızma, hallederik. Burayı saraya çevireceğim, saraya. Şimdi sevdiğim. Hah, bir kere bu şöminenin yeri değişecek. Yok, onu yıkacağız, yerine başkasını yapacağız. Ondan sonra bu dedemden kalma avizeleri yıkacağım, yerine spot lambaları yerleştireceğim. Yerleri de değiştireceğim, yerine parke yaptıracağım. Pencereleri de kaldıracağım, onları da değiştireceğim.
Ya ne gerek var pencereleri değiştirmeye? Bak bence duvarları boyayalım, mobilyaları da değiştirelim yeterli.
Yok, yetmez, yetmiyor gülüm. Hatta var ya, bu kapıların hepsini de değiştireceğim. O ne kız, ne oldu?
Hayır orada, orada bir yerde.
Ne? Ana fare!
Ay sus sus ne olursun.
Ya sevgilim, yani çiftlik evi olacak o kadar şeyler.
Hayır olamaz olamaz. Benim evimde hayatta öyle bir şey olamaz. Ay götür beni ne olur.
Kız sen kıllıcık bir fareden mi korkuyorsun?
Ay ne olur sus ne olur. Benim tikim var Baran. Ne olur götür beni.
Ne yetikin var fareye?
Baran lütfen çıkar beni buradan. Vallahi fenalık geçireceğim.
Tamam tamam gülüm tamam.
Götür beni. Ay.
Tamam gülüm tamam.
Ay.
Ya geçti bitti tamam korkma.
Aa, ne oluyor? Ne bu haliniz?
Şey var içeride böyle. Ay iğrenç bir şey. Öyle bir şey.
Ne var?
Adını asla söyleyemiyoruz çünkü şirinim delleniyor.
Ya neyin adını diyemiyorsunuz? Ne var?
Şey var kız, işte böyle koca kulaklı bir hayvan.
Fil.
Yok oryangutan, ne fili kız? Böyle daha kıllık bir şey.
Tavşan?
Ya yok yok kız, neyin kafasını yaşıyorsun sen? Böyle de kulakları büyük kendi kıllık, böyle şeyler. Öyle.
Sevimli bir şey işte.
Ya neresi sevimli onun ya?
Vallahi anladıysam iyice reş olayım ha.
Ya aç o zaman kulaklarını aç. Kız hani çizgi filmleri var böyle Tom and Jerry var, Mickey Mouse var, böyle Splinter Usta var hatırladın?
Ha, fare diyorsun sen.
Ha?
Allah'ım deme şunu deme.
Hayır diline eşek arısı soksun kız. Ben bilmiyor muyum onun adını demeyi ha? 40 saattir ben niye anlatıyorum sana Eremek'e?
Ya of be yeter be. Bir susun ben gidiyorum artık.
Dur gülüm nereye gidiyorsun ya? Daha evin diğer odalarına bakmadık. Bahçeyle ilgili planlarım var onları anlatacağım.
Ya o şey gidecek buradan ya da ben. Vallahi bir daha ayağımı falan basmam ben buraya. O gitmeden ben hayatta gelmem bir daha buraya haberin olsun.
Ya kurban olduğum bir şey olmaz, bir şey olmaz. Onun işi var ya bir zehre bakar. Zehri ademin nalları diker.
Hayır. Sakın ha bak sakın öldürme onu tamam mı? Ya onu böyle güzellikle hallet ne olur. Gitsin sadece onu istiyorum.
Nasıl olacak o güzellik iş? Oturup fareyle de bir pazarlık mı yapacağım?
Vallahi ne yaptığın sana kalmış. Ama onu burada görmek istemiyorum ve ölü de görmek istemiyorum. Anladın mı? Hadi Dilan gidiyoruz.
Abi sana kolay gelsin. Fareyle aman işte o şeyle pazarlıkla yaparsın. Belki rüşvet teklif edersin.
Aa.
Hadi görüşürüz.
Lan ne diyeceğim? Emin! Emin! Lan neredesin Emin? Gittin mi lan? Allah'ıma gitmiş.
Buyur ağam. Mevzu neydi?
Nerede kaldın lan?
Gel, işim vardı da biraz.
Tamam tamam sus. Evde fare var. Bana hemen bir tane bayıltıcı sprey bul getir hadi.
Bayıltıcı sprey ne yapacak ağam? Alalım bir fare zehri bir de kapan olsun bitsin.
Lan yok! Öldürtmek yok! Öldürtmek yok. En fazla bayıltabilirik.
Kapana giren fare ölmez ki ağam. Ayağını kısıttırırız böyle. Ondan sonra kulağından tuttuğumuz gibi atarız dışarı.
Vallahi mı diye?
He ya.
Tamam o zaman. Sen bana şimdi git bayıltıcı bir tane sprey bul, bir tane de kapan bul, kap gel.
Tamam. Benim adım Emin Güven. Bana farelerin efendisi derler.
Lan git farelerin efendisi haydi.
Gideyim mi?
Lan git git.
Tamam gidiyorum ya.
Evet, kapanların hepsi yerleştirildi mi?
Hepsini yerleştirdim ağam. Peynirlerini bekliyorlar.
Evet fare efendim. Görüyorsun. Senin için hiçbir masraftan kaçınmadım. 40 çeşit peynir getirttirdim. Keçi peyniri, ezine peyniri, koyun peyniri, Kars eski kaşarı, Van otlu peyniri. Ondan sonra ne efendime söyleyeyim? İşte Anadolu'nun dört bir yanından getirttirdim dedim ya lan.
Heh.
Çık çıkıyorsan artık oğlum çık.
Ağam, akşama kalmaz biz bu fareyi yakalarız.
Yok yok Emin. Benim de işimi sağlama alıp bayıltıcı spreyi de sıkacağım.
Yalnız dikkat et, yüzüne doğru tut. Ya, ağam bayılın. Burnuna denk getirdin işte. Deliği tutturamadın. Ağam ben senin yüzüne doğru tutma demedim mi? Sen deliği tutturamadın, yüzüne sıktın.
Burada yok.
Ha, burada da yok. Burada hiç yok. Hele hele bütün peynirleri de yemiş gitmiş. Abo Emin, abo. Senin yapacağın işe tüküreyim ben. Lan bir tane sprey getirdin, fareyi bayıltmadı, beni bayılttı. Neyse, ne edecek artık? Allah! Emin! Lan! Lan! Gel! Yok yok. Bu iş böyle olmayacak. Ben anam babam usulü bu fareyi yakalayayım. Haydi oğlum Azman. Göreyim seni yavrum, tamam mı? Bak, onun kuyruğundan tuttuğun gibi bana getir. Öldürmek yok ha. Şirin yenge bizi mahveder. Haydi. Oturma lan, oturma, kalk. Şimdi görün bakayım el mi yaman, bey mi yaman fare efendim. Yuh lan, yuh. Oo. Abo kudurdu la. <laughs> Aa benimki kudurdu. Yedi onu, yedi. Öldürme ha! Allah Allah. Vay anam vay. Ne ettin lan, benim kediyi de mi yedin? Neredesin lan? Lan! Aha yedim seni. Allah! Lan! Lan!
Baran? Ya sen neredesin kaç gündür ha? Ya niye telefonlarıma cevap vermiyorsun?
Ne duymam, hiç görmedim gülüm. Ya düğün telaşı falan ondan.
Bana bir dön sen bir bak bir.
Bakamıyorum, bakamıyorum. Güneş gözümü alıyor.
Güneş o tarafta şapşik. Bana bak.
Senin gözüne ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Kapıya çarptım.
Baran bana yalan söyleme.
Ya niye sana yalan söyleyeyim gülüm?
Baran bak, 3 gündür bir işler çeviriyorsun, kokusu yakında çıkar. Bence doğruyu söyle, en azından cezan hafiflesin ha, ne dersin?
Ha söyleyeyim. Ne olacak lan? Senin fareyle uğraşıyorum.
Ya o şey hala evde mi?
O evde hala ama son günlerini yaşıyor. Var ya ona Baran Duran'a musallat olmak neymiş göstereceğim ben. Bak gör.
Ya Baran küçücük bir hayvandan bahsediyorsun ya. Niye düşmanınmış gibi konuşuyorsun?
Kız kurban olduğum benim kan düşmanım oldu, kan düşmanım o. Ya Baran Baranoğulları böyle dert görmedi. Ben ne belalara ne kavgalara bulaştım. Böylesini görmedim. Madara etti kız beni. Haysiyet meselesi yaptım ben bunu. Haysiyet.
Abartma ya, abartma.
Baran!
Amca.
Ne yaptık?
İyi kurban.
Bir fareyle başa çıkamadım oğlum hala ya.
Amca ne olur artık şunun adını söylemeyin ya, söylemeyin.
<laughs> Yani fareye ne diyeceğim? Mahmut mu diyeyim, Hasan mı diyeyim? Fare yani. <laughs> Allah Allah.
Tamam. Siz ne yapıyorsanız yapın. Yalnız o hayvanı öldürmeyeceksiniz ona göre, tamam?
Tabii öldürmek olur mu hiç? Günah. Onu beni öldür diye yalvartacağım. İşkenceyle, tamam.
Baran, işkence de yok.
Tamam gülüm. Tamam hadi sen git kurban oldum. Ben amcayla bir şey konuşacağım.
Şu haline bak ya.
Hadi artık. Nedir bu rahatlık bu? Ne ya bu?
Amca bana konsantre ol. Ne ettin? Ekipmanı kurdun.
Ekipman kuruldu, tamam ekipman ama bayağı masraflı oldu. Tabii otomatikman o masraf sana da biraz dokanacak yani.
Bana dokanmaz masraf ya. Öderik. Dert etme sen onu. Yeter ki benim kanımı yerde bırakma amcacığım.
Oğlum o gerçek mi lan burası böyle?
He he.
Oğlum senin hakikat kanın dökülmüş ya.
Ya dellendim.
Bu sandığımızdan çok daha zor olacak. Bu fare çok değişik bir fare ya. Orada akraba olayı 30 bine bu işi kökten çözelim hadi.
30 bin!
Lan ne bari ne öyle 30 bin tabi yani. Oğlum sinek mi öldüreceğiz lan gidip ha elimizde şeyle böyle çat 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 diye. Ana bak aslanım. Cinayet işleyeceğiz lan. Cinayet yani bu.
Abo. Bir yerde doğru düğün amcacığım. Tamam o zaman. Tamam halledek. Ne zaman koyulur işe?
Güzel. Ben şimdi şuradaki yarışmayı bir halledeyim, finalini yapayım. Orada hop kopar kaçar gideriz, tamam.
Tamam hadi sen final yap. Ben de gideyim kayınçolarla konuşayım. Hadi görüşürüz ammo.
Emmo nedir emmo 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 ya? Dalga geçer gibi emmo diyor.
Hazır. Kaan. Amcacığım.
He.
Kuracağım dediğin ekip bu muydu?
Allah Allah oğlum, tabii yani yeğenlerimden has ekip mi olur? Hem düğün öncesi sana fazla masraf olmasın diye şey yapmadım. Yabancılardan falan kuraydım. İki katı fiyat çıkardı yani.
Tabii dayıcığım, bizden iyisini mi? Ney? Amca sen hiç bize paradan falan haber vermedin, hayırdır?
Oğlum Allah Allah, şu işimizi hallederiz, onları sonra... Ayıp ya! Yani şu anda şu düşünülecek şey mi yani? Sanki ben böyle para gözüm, hiç beni tanımıyorsunuz yani. Kimin parası bende kalmış Kaan?
Tabii tabii amcacığım, biz abartıyoruz.
Eh yahu tamam. Hadi zaman kaybetmek aleyhime işliyor. Fare içerideyken hemen tadilatına başlatamıyorum.
Aslanım no panik, yes İskender. Her şey benim kontrolümün altında. Bakalım o <laughs> ne yapacak bizi görünce?
Hayalet varsa onları da temizleriz dayı. Bir filmde görmüştüm.
Ya Rabbi. İçeride, salonda. Haydi kazanız mübarek olsun. Başarılar. Ben sizi burada bekliyorum.
Oğlum saçma sapan konuşma Baran. Sağda getirdim kıyafet. Sen de geleceksin bizle. Oğlum ne kadar kalabalık olursan o kadar iyi.
Allah Allah. Ya ben niye ekipteyim? Ben yapabilsem seni çağırır mıyım?
Aslanım düşmanı en iyi tanıyan sensin aramızda yani. Sen bizimle kesinlikle sahada olman lazım.
Tamam tamam. Haydi bak. Hepinize söylüyorum. Fareyi öldürmek yok. Tamam. Fareyi öldürürseniz Şirin de beni öldürür.
Oğlum sen rahat ol ya. Ona ölümü gösterip bayılmaya razı edeceğiz onu.
Üf ya amma abarttınız canım. Sanki fareyi yakalayacağız, sorguya çekeceğiz. Kuyruğundan tuttuğumuz gibi atacağız işte, o kadar.
Aa.
Bir dakika ya.
Lan!
Hı.
Fare geldi sandım ha.
Yok yok. Şimdi bu ilaçlar bize bir şey yapmasın.
Hı.
Amcacığım, maskeler güvenli değil mi?
Oğlum Hazar beni delirtme ya. Şu taktığım maske şu an bizdeki olan maske sadece NASA'da var. Dünyada başka kimsede yok bu maskeden. Artı zehir, fareyle alakalı bir zehir yani. Yani insana falan hiçbir... Al istiyorsan içeyim yani şu anda burada.
Var mı?
Rahat olun lütfen ya. Bana bırakın bunları.
İnşallah amcacığım.
Hadi Baran sen de giy kıyafetleri dalak içeri hadi ya. Hadi kazan mübarek ola hadi. Hadi bakalım. Baran oğlum 10 numara oldun ha. Haydi bismillah. Hadi. Say. Maske maske.
Hadi lan 10 saatte ya. Tamam tamam lan tamam. Bitti vallahi.
Bak hele Emmo! Sanki bu maskeler sızdırıyor ha.
Ya oğlum bana saçma sapan konuşma. Maske niye sızdırsın ya? Zaten bu insana zarar veren bir şey değil. Yeter ya. Vallahi Allah.
<laughs> Ya biz kendimizi zehirliyoruz.
Bak amca bana bir şey oluyor ya, ben böyle bir hakikat hoş oldum ha.
Ya oğlum yeter ya aman. Oğlum psikolojik lan sizinki. Bir şey yok. İnsana zarar verir.
Ana fare! Ne oldu lan?
Lan ne olacak? Fareyi bayıltacağımıza kendimizi bayılttık.
Oğlum saçmalamayın lan. Bayıldık mı? Bence yorgunluktan uyuyakaldık herhalde.
Ha ha uyuduk. Toplucana uyuduk. Sen yüzünden ölüyorduk Emmo.
Amma amma nedir lan bu sabahtan beri amma amma amma? Amca diyeceğim Baran. Allah Allah. Ya şu lambalar ne kadar uyuduysak anlamadım. Akşam olmuş ya. Ya lamba yak.
Ha, ne kalkacağım? Evin her yeri priz dolu, yakarık burada.
Ulan kurtarın beni burada, ölüyorum burada.
Abo.
Kurtarın.
Hoş geldin Kaan, hoş geldin canım ya.
Ulan amca. Ulan amca. Hani NASA teknolojisiydi bunlar? Hani bir tek fareleri öldürüyordu? Senin yüzünden ölüyorduk be.
Lan! Bana mı dikeliyorsun? Amcanım ben senin. Terbiyesiz ya. Oğlum hayvan ölsün hemen bayılsın diye biraz ilacı fazla koymuşum yani. Görüyorsun ama değil mi? Nasıl namuslu, şerefli bir adamım. Masraftan hiç kaçmadım. Bütün parayı pulu harcadım şu fare takla atsın diye.
Sağ ol, sağ ol amcacığım. Gerçekten çok cömertsin. Bu fare hakkın rahmetine kavuştuğuna göre artık biz gidebiliriz.
Nereye gidiyorsun? Yok oğlum, daha farenin akıbetinden haberdar değilik. Belki bu arada bir yerdedir, hele bir kolaçan edek etrafı.
Ya oğlum bu kadar zehre fare hayatta kalır mı hiç? Neredeyse biz ölüyorduk. Ufacık böyle ufak tefek bir fare zaten.
Olsun. Aha! Orada!
Allah hakikat orada ha.
Oğlum halüsinasyon oğlum o zehirden sonra biraz normal halüsinasyon görünüyor gibi oluyor.
Amca bak orada!
Orada orada. Lan oğlum ruhun el Fatih o kadar şey. Lan vallahi orada ölmemiş ya lan bu.
Hakikat ölmemiş, oralarda dolaşıyor işte.
O ne ya öyle kocaman? Lan lan lan.
Ne yapacağız?
Biraz
Git, git abi bir şey at, bir şey at, bir şey at.
Ben senin gibi farenin...
Hadi ya!
Allah! Hazar koş! Hazar bunun altına girdi.
Gel, gelme buraya!
Amca orada! Amca!
Ya!
Amca!
Burada lan, buraya gelmesin!
Amca orada! Amca!
Oğlum buraya gelmesin! Buraya getirmeyin buraya!
Lan nerede?
Nerede? Vay Allah geliyor oğlum! Ha geliyor, buraya geliyor! Koş! Koş! Ulan koş! Koş!
At!
Ana! Ayağım ya!
Amca yakala amca!
Dur dur dur!
Amca yakala!
Ayağıma vurdum ya!
Amca!
Geliyor, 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 geliyor!
Yok lan orada bir de! Allah!
Nerede lan? Altına mı kaçtı şeyin acaba?
Oh.
Lan! Psikopata bağlattınız lan beni! Şişe yok mu lan? Şişe yok mu?
Nerede? Nerede oğlum?
Nerede bu ya?
Orada. Geliyor Hazar. Geliyor. Şişe bul. Şişe bul. Ha orada orada.
Kıpırdama.
Ne oldu?
Nerede lan? Oğlum kaç tane fare var ya?
Geliyor.
Lan!
Baran!
Dayı.
Baran! Oğlum fare diye Baran'ı öldürdük lan. Baran Hazar yaptı.
Dayı.
Ha.
Ha yaşıyor.
Kalk lan kalk. Kalk.
Hadi dayı hadi. Gel işimiz var, fareyi yakalayacağız haydi.
Öldün sandık lan.
Ah.
Sen gel ver.
Çek lan ne gavur. Amcacığım.
Ya hiçbir şeyin yok dayıcığım maşallah maşallah.
He. Dellendim lan.
Eyvah soyunacak mı?
Dellendim lan artık. Kalkın.
Yapma dayı dur tamam da.
Kalkın lan nerede bu? Aha!
Tamam da.
Nerede lan?
Aha!
Alamadım.
Orada orada vur.
Nerede lan?
Nerede? Aa orada. Solda.
Oğlum nerede lan? Lan burada lan burada.
Durun!
Nerede?
Vitrinin orada.
Bakayım. Aha orada.
Bu ne ya orada?
Yandım Allah!
Kim yaptı ya? Al.
Lan neticemden oluyordum ama daydı ha.
Bakayım. Oo dayıcım vallahi verilmiş sadakan varmış. Yani kurşun sıyırıp geçmiş. Yoksa düğünü müğünü unut ha yeminen.
<laughs> Yalnız bir şey diyeceğim. Şahane ateş ettik ya. Doğru söylüyorsun amcacığım. Gerçekten çok güzel ateş ettik.
Evim de neticem de del deşik oldu ama sonunda kurtulduk. Evet evet iyi ateş ettik.
Ne olmuş buraya?
Baran? Baran sana ne oldu böyle? Ya bu eve ne oldu Allah aşkına?
Şirinim, gülüm, kurtulduk. O şeyden kurtulduk. Zafer bizim.
Ya harp mı çıktı Allah aşkına burada, bu evin hali ne?
Yok teyzem benim. Yani şimdi o fareyle böyle aramızda ufak bir atışma oldu, laflar falan. O böyle tabii küfürleşmeye falan gitti. Sonra hop savaş çıktı. Ama hiç merak etmeyin, savaşı biz kazandık. İnsanlar kazandı.
Bir dakika, bir dakika. Bütün her şey o şey için miydi yani? Ya siz ne yaptınız?
Kız ne yaptın ne yapacağımızı? Ya kurtulduk işte, neticeye bak. Yani benim neticeme değil ha, olayın neticesine.
Baran, kurtulduk da bu evin hali ne böyle ya? Haftaya düğünümüz var bizim. Ben bu eve mi gelin geleceğim?
Ya sevdiğim, zaten bu evi yıkıp tekrar yapmayacak mıydım? Aha bu da mahanamız oldu, ne var?
Sana var ya inanamıyorum Baran, inanamıyorum.
Ya kızım neyine inanamıyorsun ya? Senin sözlüğün ve ailesi benim liderliğimde çok güzel bir operasyonla olayı kökten çözdük, bitti gitti.
Gerçekten kökten çözmüşsünüz ya. Artık ortada ev diye bir şey kalmadığına göre o şeyin de buraya girmesinden korkmama gerek yok değil mi? Ha?
Ne korkuyor ki zaten, hayatta giremez. Bitti bitti, gitti. O şey artık hayatımızda yok, yok.
Dur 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 teyzem.
O kim ya?
Orada. Oo.
Ona iki tane, o kim? Akrabalarım şu.